Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
Pınarbaşı.
Pınarbaşı Horma Kanyonu'ndayım. Şu an sizlerle şey yapıyoruz. Burada bir böyle şey var arkadaşlar. Burada dağların arasında böyle bir köprü var. Sizlere onu da göstermek istedim ama buraya gelirken şunu da uyarayım. Buraya gelirken biraz kalın giyinmek gerekiyor. Benim şu an üstümde iki kat var. Hatta yanımda da hırkam var. Çünkü yağmur olunca daha çok kalın giymeniz lazım. Şu an yağmur yağıyor arkadaşlar ve aşağısını da bir göstermek istiyorum size. Aşağısı bu şekilde. Çok güzel aşağısı. Babam buraya girmek istiyor ama bakalım girebilecek mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Şöyle tahta köprüyü gösterelim. Dağların arasına koyulmuş tahta köprünün üzerinden yürüyoruz.
tahta köprü. Yürüyoruz.
Aşağısı şelale.
Aşağısı şelale arkadaşlar.
İki dağ arasındayız. Bakın şöyle kanyon.
Aynen.
Burası harika bir yer. Değil mi Ayşe?
Aynen.
Gerçekten Pınarbaşı, evet, Kastamonu Pınarbaşı ilçesi Horma Kanyonu herkese tavsiye ediyoruz, değil mi Ayşe?
Size de tavsiye edebilirim burayı. Aynen. Çok güzel bir yer ama
Geldiğimiz en güzel yerlerden biri.
biri oldu.
Gerçekten herkesin burayı görmesi gereken bir yer.
Ama arkadaşlar dediğim gibi, başta da dediğim gibi kalın giymeniz lazım.
Muhteşem bir doğa güzelliği.
Çünkü kalın, yani burası çok soğuk. Yani ben şu an böyle bile üşüdüm. Şimdi hırkamı giyeceğim arkadaşlar. Yani daha da bu devam ediyor arkadaşlar.
Öne geç. Öne geç. Heh.
Yani bu bayağı bir uzun, yani şöyle bir göstersene bana.
Gösteriyorum. Yaklaşık 5 kilometre.
Aynen 5 kilometre.
5 kilometre yürüyeceğiz. Bakın şöyle sular akıyor şelalelerden.
Aynen ama bu şuradan kaymak çok isterim ama arkadaşlar kayamam çünkü buz gibi su. Yani bir de burada yağmur yağdığı için biraz üşütebilirim belki. O yüzden giremiyorum arkadaşlar. Ama dayımla babam girecekmiş. Dur bakalım. Ay arkadaşlar.
Onların da çekimini size yapacağız inşallah eğer girerlerse.
İnşallah. Eğer girerlerse yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ormanın böyle içerisine girdik.
Biz buraya 7-8 kişi ailemizle geldik.
Aynen. Yani siz de ailenize gelirseniz çok tatlı oluyor. Yani çok daha eğlenceli oluyor.
Çok eğlenceli ve güzel bir vakit geçiriyoruz.
Aynen çok güzel oluyor. Ama arkadaşlar biraz da dikkat olmak gerekiyor.
Şöyle köprüyü gösteriyoruz size.
Yani
Köprünün ayaklarını. Bu incecik köprü üzerinde yürüyoruz.
biz
Ayşe kim el sallıyor sana?
babam el sallıyor. Ya ben girmeyeceğim ama sen gireceksen gireceğim.
Tamam bakalım. Bir gidelim de.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aynen o yüzden
Şu an yağmur yağıyor. Yağmurlu havada.
Harika. Gelmenizi tavsiye ederim.
Yağmurlu havada gerçekten daha da bir başka güzel oluyor.
Aynen biz arkadaşlar bu arada şeyi de söyleyeyim arkadaşlar, burada mangal yapma yerleri de var. Yani biz orayı çekemedik maalesef ama orayı da hani dönüşte belki çekebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Orayı da sizlere gösterebilirim. Böyle küçük küçük mağaralar var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ailenizle gelip bakın şöyle.
Orada artık ayı yaşıyor mudur hiç fikrim yok ama bence de yaşamıyordur değil mi?
Yani bilemiyorum.
Ya bilemiyorum, ben de bilemiyorum.
Bakın köprüden aşağıyı gösteriyoruz sizlere.
Aynen arkadaşlar çok güzel.
Köprüden aşağısı.
Yağmur yağdığı için daha çok fıt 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 şeyler oluyor.
Yani yağmurla o kadar güzel oluyor ki hava ılık, sıcak.
Aynen. Ilık yani. Zaten bu yaz yağmuru herhalde.
Gerçekten mutlaka herkes gelmeli buraya.
Bence de arkadaşlar zaten burası hani hiç korkmanıza gerek yok. Burası aşağısı hani düşseniz bile hiçbir şey olmuyor.
Zaten düşülmez çünkü bu köprü çok güvenli bir şekilde demirlerle bağlı olan bir köprü.
Yani. Aynen. Bakın göstersene demirleri.
Şöyle
Bu şekilde tahtalar ve demirlerle ve tabii ki de karalıkla aynen bağlanmış bir şekilde şeylerle bağlanmış, böyle vidalarla şeylerle böyle kalın.
kayalıklara bağlanmış bir şekilde.
Bunlarla bağlanmış ama çok güzel şu an arkadaşlar. Size de burayı tavsiye ederim.
Evet, daha değişik bir şeyler buldukça yine yeni videolar çekeceğiz inşallah.
Yine çekeceğiz arkadaşlar. Sonunda var dediğim gibi mangal yerleri, kahvaltı etme yerleri. Ve artık görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.